Kanka o kapıyı niye açıyorsunuz aga ya?
Kanka çıkma.
Baksana abi, vuramıyorum ya. Vuramıyorum.
Abi yediğim S S'ye bak.
Doğru söylüyorsun.
Girdi say.
Abi.
yüz beş vurdum bak.
Buradan bütün Bulgaristanlılara sesleniyorum. Açlığı unuttular.
Avımız gelmedi.
Letzter lebender Verbündeter.
Çözdün. Bilmiyor çözünü. Bilmiyor çözünü. Bravo.
Dafür gibt es doch ein Wort.
Çok
Helal lan sana.
Helal lan sana. Döndüm ben.
Koşuyorlar. Gelin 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 gelin.
Helal sana lan, helal.
Gelirse diye bekleyeceğim ben.
Helal.
In A. Ziel ist tot. Kein erfrischend.
Kanka kimse ulti falan kırmadı. Sen niye canlandırdın?
Lade nach.
Ultilemek istiyorum.
Gegner übrig.
Allah.
O benim. Önünde. Helal ya, helal ya, helal ya, helal ya, ne yapıyorsun sana?
İki. Bir boş.
Kein Entkommen.
Hey.
Voll ins Schwarze. Zieht sie in ihr Grab. Hole sie ein.
Ben niye ses verdim?
Letzter lebender. Letzter lebender Verbündeter. Noch dreißig Sekunden.
Heyecan. Heyecan yapma.
Geräuschsensor platziert.
Ne yapıyor lan bu?
Kaç kaç kaç. Süre bitti, süre bitti, süre bitti, kaç. Helal be sana. Geri zekalı. Aa! İçeride. Bu ne lan öyle?
Salak piç ya. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor?
Hayvanı.
Ne yapıyor ya? Heh?
Kilo bas.
Koştu.
Biri burada.
Ay yarrak var salıyorsunuz arkadaşlar. beş B yapıyoruz.
Gay misin sen?
Gay misin sen?
Ciddi soruyorum. Ya ciddi soruyorum.
Yani sesiniz solunuz
O ses ne amına? <laughs> Amına kodumun topu sen. Top. Topsun top.
Oğlum gir de oyna artık, sikerim senin de topunda ha.
Top top. Oğlum top değil mi?
Piç kurusu.
Toplar oynamasın amına koyayım.
Adam instalok atıyor, dört vuruyor amına koyayım.
götten yersin ya. Salak orospu evladı.
B'ye patlayalım. Raze içeriye Q'yunla girsene. Herhalde mal değilsen Sage'i vurursun orada.
Sen bana bunu insancıl bir şekilde desen yapacağım. Ama sen toplarla işbirliği yaptığın için senin de bacını sikerim, bunların da bacısını sikerim.
Oğlum insan, insancıl dedim. Ya ya maalesef yapamazsın.
Anladın mı?
Yok.
Top oğlum bu top. Topsun sen. Göt yalarsın, göt yalatırsın. Başka hiçbir vasfın yok senin. En çok da bir içle Reyna'nın götünü yalarsın. <laughs> Allah'ın topu seni. Erkek bile değilsin lan.
Allah'ın topu seni.
Topsun oğlum sen top.
Amına koydum çeyreğim kadar vurmuş daha konuşuyor siktir. İki adam vurma lan o zaman bir tek.
Aa, öyle mi diyorsun? Ben ne vuracağım?
Öyle diyorum.
Adam vurmakla adam mı olunuyor?
Öyle diyorum Bartu orospu
Yarra.
Raze Raze Raze.
evladı.
Kanka bir R desene bir.
Evet dinliyorum. Top.
R desene bir.
Top.
Malana koyayım.
Top oğlum bu.
Ne yapayım lan?
Konuşma lan.
O kadar isterdim ki.
Top. Bombayı taşı top. Top oğlum harbici top la.
Oğlum Emir kız ismi değil mi amına koyayım?
Oğlum Ymir'i bir araştır internetten amına koyayım.
Amına koyayım e, animasyonunu biliyorum kanka.
Ee,
Animasyon değil oğlum, biraz mitoloji, meteoroloji. Aynen top sus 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 top sus.
meteoroloji hava amına koydum. Hava bilimi amına koyayım. Aptal orospu evladı.
Sus sus. Topa bak konuşuyor.
Baba.
Yarrağın var mı senin?
Baban altında mı gördün oğlum? Nereden biliyorsun topu?
Sen makyaj da yapıyorsundur. Amına kodumun topu seni.
Yapıyorum hadi yapıyorum. Dibne seni gizli
Topsun oğlum sen. <laughs> Ne diyor bana top?
Ağzını sıçtımını ya.
Top. İzle de öğren.
Gelemedi.
Bacağı hani kıldan gözükmeyen bir orospu evladı geliyor gibi.
Konuşma. Top. Makyaj yap. Hadi.
Al işte yine aynısı oldu.
Beyler yeter.
Konuşma top.
<laughs>
Oğlum sen topsun top.
Thomas çıkırsa artık gidiyor ya.
Konuşma artık.
Ruh hastası ya.
Sen şu an sesime götünü parmaklıyorsun çünkü.
E, aynen.
Oğlum top top. La top diyor.
Ya.
Kanka top bu top. Kanka top diyorum hala konuşuyorsunuz.
Ayla.
Top amına koyayım. Hande Nur isme baksana.
Oğlum.
Top.
Top.
Arkaya bir şey atsanıza kurulur.
Top.
Smoke mu?
Top.
Top.
Topsun oğlum sen.
Oynayın artık. Oynayın. Önünüze bakın, adam işkence çıkıyor, siz top V S'si yapıyorsunuz.
Kanka oynayamıyorum ki.
E, öyle ama.
Oynayamıyorum.
Şuradan Q ile kendine zıplat. B'deki Sage'i vur. Bu oyunu da kazanak hadi.
Tamam
Uzatmayın bunu.
Hadi sarsın seç.
kazanacağız zaten de bu adam top.
Hadi sarsın.
Ya siz bunu
Gizli lan bu.
Ha.
savunuyorsanız bilirsiniz
Hoşuna gidiyor. Haz
Kanka kimse
kanka.
alıyorum.
kimseyi savunmuyor. Haksızlıktasın şu an. Haksızlık yapıyorsun.
Kanka top.
Siktir. Çok konuşma.
Top adama ben niye saygı duyayım buna koyayım?
Boş konuşuyor.
Bas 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 bas. Buraya kim?
Top oğlum top. Oğlum topsun la sen.
Beni har har harbiden sıktık.
Ya oynayacağım varsa da oynayamıyorum ki.
İnsan, İnsan gibi kazanın geçin gidin.
Top el alacak. Top nereye bakıyorsun? İkisi de orada diyoruz ya. Allah'ın topu seni.
Spike açık kurdu ya maymun. Dur.
Az biri çölde bir ve bir alsın şu. Helal lan top.
Siktirmiş
Yok elinize sağlık.
Top.
orospu çocuk seni. Ananı sikeyim.
Ağzına soktum.